Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Emre Kaplan'la birlikteyiz ve Galatasaray'ın gündemini konuşacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk Murat, selamlar.
İyi yayınlar diliyorum öncelikle. İzleyicilerimize de ayrıca iyi yayınlar diliyorum. Çünkü onlar da yayını başlatır başlatmaz hemen geldiler, gelmeye başladılar. Bize destek oluyorlar diyelim. Her zamanki gibi tabii. Yani her yayınımızda olduğu gibi yine bu yayınımızda ilgiyle alakayla takip ediyorlar diyelim. Şöyle tabii üzerinden birkaç gün geçti ama şöyle iftar yemeğiyle bir başlamak istiyorum ben. Çünkü Fatih Terim'in de oraya gitmesi gerçekten büyük yankı buldu. Yani her yerde konuşuldu bu. Ayrıca bunun böyle ufak da bir tabii gövde gösterisi olduğu da söylendi. Yani Galatasaray camiasının tüm olanlara rağmen birleştiğini ve birlik olduğunu da söyleyenler var. İstersen bununla başlayalım. Sonrasında diğer konulara geçelim.
Murat, çok güzel bir yerden aslında başladın. Aşağı yukarı işte tabii Ramazan ayı her sene bir ay değişkenlik gösteriyor ama bu sürecin fitili, yani şu an Dursun Özbek'in başkanlığının fitili geçen sene yine bir GİSİAD iftarında ateşlenmişti. Çünkü geçen yıl biliyorsun seçim süreci çok netameli oldu Galatasaray'ın işte. Ertelendi, iptal edildi, uzun bir süreç oldu. Normal takvimde Galatasaray seçime giderken bu GİSİAD iftarı yapılmıştı ve Metin Öztürk ve Eşref Hamamcıoğlu o gün itibariyle başkan adayıydı Galatasaray'da. Dursun Özbek de camianın bir büyüğü, eski bir başkanı olarak oranın davetlisiydi. Ve orada Dursun Başkan kürsüye çıktı. Geçen seneki GİSİAD iftarında kürsüye çıktı. Sevgi iklimi, barış iklimi çağrılarını ilk kez orada gerçekleştirdi. Sonrasında süreç gelişti, gelişti, gelişti. İşte dediğim gibi Dursun Özbek'in yeniden başkan olmasıyla başlayan yeni bir serüvene geldi ve artık üstünden yaklaşık bir senelik bir zaman geçti. Bu sene GİSİAD iftarında aslında Dursun Başkan'ın geçen sene o yaptığı çağrının çok net bir karşılığını gördük. Yani Galatasaray'da son dönemde geçtiğimiz hafta bir mali genel kurulu vardı. Ki ben işte aşağı yukarı 10 sene oldu Galatasaray'ı takip ediyorum basın mensubu olarak. O genel kurul salonlarında, o toplantılarda çok fazla bulundum. Gördüğümüz en sakin mali genel kurulu yaşadık Galatasaray'da. Dursun Başkan da hatta buna vurgu yaptı. Yani oy birliğiyle ibra edilen bir yönetim ben ilk defa görüyorum dedi. Açıkçası ben de ilk defa görüyorum. Ufak tefek itirazlar olurdu her zaman. Orada zaten camia içinde işte üyeler bazında, genel kurulu üyeleri bazında bir birlikteliğin fotoğrafı verildi. Bunun üstüne bu seneki geçtiğimiz günlerde gerçekleşen çarşamba günü olan GİSİAD iftarında da bence son dönemde Galatasaray adına verilmiş en güçlü fotoğraf verildi. Çünkü Fatih Hoca'nın görevde değilken, genel itibariyle Galatasaray'da teknik direktör olarak görevde değilken Galatasaray'la ilgili etkinliklere katılmama, işte ne bileyim genel kurullara gelmeme, işte seçimlerde oy vermeme ya da maçlara gelmeme gibi bir prensibi var.
Evet.
Bunun da kendince çok haklı sebepleri var. Çünkü Fatih Hoca Galatasaray'da çok büyük bir figür. Galatasaray tarihinin en önemli birkaç figüründen bir tanesi şüphesiz. Ve onun bulunduğu ortamlara, onun yapacağı her hareket, edeceği her kelime, vereceği her işaret çok büyük yankı uyandırıyor ve Fatih Hoca da prensip olarak bu tip durumlarda, yani Galatasaray'ın ve o anda yaşananların önüne geçmemek adına bu tip şeylere çok fazla katılım göstermiyor. Ama burada ilk kez belki de hocanın görevde olmadığı bir süreçte, yani yakın dönemde diyelim, ilk kez böyle bir durumun içinde olduğunu gördük. Orada işte Başkan Dursun Özbek, ikinci adamı diyebileceğimiz şu anda Galatasaray'ın Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur, Fatih Hoca, Galatasaray'ın yaşayan en büyük efsanesi Fatih Hoca ve Okan Hoca da idmandan çıkıp geldi.
Evet. Ekleyebiliriz.
Gerçekten çok güçlü bir fotoğraf verdi Galatasaray. Dediğim gibi geçen sene GİSİAD iftarında Dursun Başkan'ın aslında yaktığı fitilin çok net bir şekilde bir sonucu ve olumlu bir sonucu. Çünkü Galatasaray'da son yıllarda bu birlik, beraberlik, birliktelik, bu güçlü mesajlar çok fazla dışarıya karşı verilemiyordu yaşanan olaylardan dolayı ama çok bence kalan haftalar öncesinde de bundan sonraki süreç içinde çok önemli bir fotoğraf verdiğini söyleyebilirim Galatasaray'ın.
Şunu da ekleyelim. Fatih Terim'in son hafta oynanacak derbiye de davet edildiği söyleniyor ki hocanın da bir yorumu var sanıyorum. Şampiyonluk o maça kalmaz demiş hoca.
Yani ben orada değildim. O gün bizim yayınımız olduğu için ben iftara katılamadım ama böyle bir bugün haber çıktı.
Evet.
Hoca davet edildi mi edilmedi mi açıkçası çok net bilmiyorum o konuyu ama zaten yani Fatih Hoca'yı da özellikle böyle hocam buyurun gelin diye davet etmeye gerek yok. Orası zaten Fatih Hoca'nın evidir. Ne zaman istiyorsa, ne zaman orada maç izlemek, takımla birlikte olmak isterse istediği zaman Florya'ya da gidebilir, istediği zaman da stadyumda yerini alabilir. Herkes de zaten çok büyük bir saygıyla, sevgiyle hocayı karşılar.
Evet, şimdi izleyicilerin de yorumlarına birazcık bakıyorum. Selam gönderen çok fazla izleyicimiz var. Hidayet Bey çok ayrıca bir selam göndermiş.
Sağ olsun.
Lütfen iletir misin diyor. Hidayet Gökhan, onu da söylemiş, okumuş olayım ben.
Sağ olsunlar.
Finlandiya'dan yine Ekrem Bey de hemen hemen tüm yayınlarımızı izliyor Finlandiya'dan. O da selamlarını göndermiş. Biz de ona selamlarımızı göndermiş olalım ve şimdi tabii başlıktaki, kapaktaki konumuza da şöyle yavaşça geçmek istiyorum. Rashica konusunu aslında önceki yayınlarımızda da konuşuyorduk, dile getiriyorduk. Özellikle son dönemde ciddi bir performans artışı var oyuncunun. Yani görev verildiğinde mevkisinde oynayan diğer isimlere göre sanki bir tık daha böyle Okan Hoca'yı memnun ediyor havası veriyordu açıkçası ki son günlerde gazetelerde çıkan haberlerde de Okan Buruk'un Rashica'nın bonservisini alınmasına yönelik bir isteği olduğu da söyleniyor.
Şöyle aslında yani Rashica şu anda Galatasaray'ın işte geldiği konum, yakaladığı seri, Konya maçında biten seride, yani o serinin başlangıcında Rashica'nın varlığı çok önemliydi. Çünkü Galatasaray sezon başında işte kadroyu baştan aşağı yeniledi, çok önemli isimler kattı ama bir türlü bir ideal 11 kurulamıyordu. İyi oynanan oyunlar vardı, kazanılan maçlar vardı ama Okan Hoca'nın kafasındaki o ideal oyunu göremiyorduk. Ne zaman ki Rashica takıma monte edildi, düzenli olarak ilk 11'de oynamaya başladı, Galatasaray'ın da bu serisi başladı.
Evet.
Ama burada şöyle bir şey var. Başakşehir maçından sonra Dünya Kupası arası verildi. Dünya Kupası dönüşünde Rashica'nın yaşadığı bir takım sıkıntılar oldu. Bir sakatlık yaşadı Dünya Kupası arasında. Üstüne ilk lig maçından önce kupa maçı vardı. Hastalığına rağmen 90 dakika oynadı. Biraz fiziksel düşüş yaşadı. Hatta o zaman acaba Rashica ile ilgili acele etmesek mi? Yani bonservisi konusunda acaba acele edilmese mi düşüncesi oluşmaya başlamıştı. Ama özellikle son iki haftaki performansı, Mertens'in yokluğunda 10 numara pozisyondaki performansı, hazırlık maçlarında da hep üretken bir görüntüsü vardı. Rashica şu anda Galatasaray adına önceliklerden biri haline geldi yeniden. Ve şu görüşe hakim, sezon bitmeden biz Norwich'le masaya oturalım ve bu işi çözelim, bonservis konusunu. Norwich'le bu anlamda ilk temas kuruldu. Aslında şöyle bir durumda var. Sene başında Rashica kiralanırken bir opsiyon durumu da gündeme gelmişti. Yani satın alma opsiyonu konulsun diye. Orada Norwich'in talebi biraz yüksek. 15-16 milyon euro civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
O yüzden Galatasaray bunu istemedi. Şimdi de yeniden kurulan ilk temasta, yani Rashica ile ilgili düşünceniz ne? Devam edecek misiniz? Bonservisini alabilir miyiz? Sorusu yöneltildiğinde aslında benzer bir talep, yani rakam olarak benzer bir talebi Norwich ortaya koyuyor. Galatasaray bu kadar yüksek bir para ödemek istemiyor. Öyle bir planlama yok. 7 milyon euro civarında bir teklif yapılması bekleniyor. Kısa süre içerisinde Galatasaray muhtemelen bu teklifi Norwich'e iletecek. Oyuncunun bonservisini almak adına. Burada tabii iki kulüp var işin içinde. Bir de oyuncu tarafı var. Oyuncu tarafı da İstanbul'da, Galatasaray'da oldukça mutlu. Bunu zaman zaman mesela Seferovic için de söylemiştik. Yani oyuncunun mutluluğu konusunda bir sıkıntı yoktu. Çünkü Balkan kökenli oyuncular, işte Kosovalı, Bosnalı, özellikle biraz daha bu Müslüman taraftan gelen oyuncuların Türkiye'de çok daha mutlu olduklarını biliyoruz. Yani burada aileleriyle yani yaşayabilecekleri en iyi yer falan herhalde dünyada İstanbul.
Evet.
Taraftar, Galatasaray'ın işte camiasının büyüklüğü, onlarla kurulan etkileşim. Burada çok mutlu oluyorlar. Şu an Rashica da aynı mutluluğu yaşıyor. Ailesiyle birlikte belki de hayatının en mutlu günlerini geçiriyor diyebiliriz. O da o yüzden burada devam etmek istiyor. Bu da Galatasaray adına bir avantaj. Yani burada sadece bir ne bileyim yani böyle bir Altın gibi, dolar gibi bir şey almıyorsunuz neticede. Yani insani bir durum olduğu için burada oyuncunun beklentileri de, oyuncunun istekleri de önemli oluyor.
Evet.
O yüzden Galatasaray'ın böyle bir avantajı var. Dediğim gibi 7 milyon euro civarı bir teklifle Galatasaray kapıyı açacak ve planlama olur olmaz bilmiyorum. Ama planlama sezon sonu gelmeden, yani yeni sezon başlamadan, hatta işte Rashica'nın kiralık sözleşmesi bitmeden bu işi bitirme yönünde. Galatasaray bu konuda çok istekli şu anda.
Şimdi tabii Rashica Galatasaray'da kiralık olarak oynuyor. Kiralık olan başka bir isme de aslında biraz değinmek istiyorum ki bugün yine gazetede şöyle bir haber gördüm ben. Icardi için bir El Hilal takımının ciddi anlamda bir ilgisi olduğu ve Icardi istediği yönünde bir haber vardı ki Icardi'ye zaten Avrupa'dan da bazı takımların böyle ilgisi olduğunu yayınlarımızda yine konuşuyoruz. Sanki böyle birkaç ay önceye göre Icardi'nin bonservisinin alınması ya biraz daha zora mı giriyor acaba?
Valla bence çok değişen bir şey yok Murat. Hatta zora girmenin ötesinde bence yani sezon sonuna kadar ne kadar Galatasaray'da vakit geçirirse Icardi ve işler ne kadar iyi giderse bonservis almak o kadar kolaylaşabilir. Yine yani bunu insanlar şöyle anlamasın. Rahatlıkla Galatasaray bu Icardi'nin bonservisini alacak gibi bir durum hala yok. Dediğim gibi çok da değişen bir şey yok aslında ama ya zaman zaman bu haberleri okuyacağız. İşte daha önce daha büyük takımların ismi de geçti. Juventus'un ismi geçti, Milan'ın ismi geçti.
Evet.
Zaten Icardi seviyesindeki bir oyuncu için normal. Ama henüz burada yeni bir, ya mesela Rashica'dan farkı durumun şu. Yani Rashica için sezon bitmeden Galatasaray hamle yapmak istiyor. Bu işi bitirmek istiyor ama Icardi için pek böyle bir durum söz konusu olmayacak muhtemelen. Hatta Galatasaray taraftarları yakından hatırlar. İşte Felipe Melo'nun ilk kiralandığı sezon vardı. Sonrasında bir sezon daha kiralanmıştı. Yani bir sezon daha kiralama anlamında değil de orada süreç biraz uzamıştı.
Evet.
Kiralık sözleşmesi bitti. Melo kulübüne geri döndü. Tekrar görüşmeler yapıldı bir süre falan gibi. Icardi'de de benzer bir durum görebiliriz. Yani sözleşmesi biter. Sezonu burada şampiyonlukla tamamlar Icardi. Bir tatilini yapar. Ondan sonra o da net kararını verir. Ama ben her geçen gün Galatasaray'ın Icardi'nin bonservisini alma ihtimalinin arttığını düşünüyorum. İşin özeti bence bu.
Evet, yani Icardi konusunda zaten hemen hemen yani önümüzdeki yayınlarda da yine konuşacağız gibi duruyor. Çünkü gerçekten kolay çözülecek bir durum değil.
Değil.
İzleyicilerimiz tabii biraz maçla alakalı sorular da sormaya başladılar ki onların da en çok merak ettiği isim tabii Belçikalı oyuncu Mertens. Yani Mertens'in oynayıp oynamaması çok tartışılıyor, konuşuluyor. Sanki böyle Mertens 11'de başlamayacak gibi bir havada var açıkçası.
Şöyle, yani çok uzun süredir Mertens takımdan ayrı.
Deprem arasından sonra
Evet.
takım toplandığında bir sakatlık yaşadı. 6 Şubat desek yani aşağı yukarı bir ayı geçti Mertens'in sakatlık süreci, tedavi süreci. Geçen hafta itibariyle, daha doğrusu bu hafta itibariyle Salı günü ilk kez takımla antrenmana çıktı. Salı, çarşamba, perşembe 3 idman. Bugünkü idmanda da takımla çalışacak. Henüz karar verilmedi. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü Mertens Galatasaray'ın denkleminde, oyun planında önemli bir yer teşkil ediyor. Başka bir oyuncu için olsa belki karar verildi diyebilirdik ama bir taraftan da Mertens'in isteği var çünkü. Bir an önce dönmek istiyor o da. Çok istekli çalışıyor. Yani mesela Muslera da beklenenden erken dönmüştü, hatırlayacaksın.
Evet.
Muslera gibi talepleri var Mertens'in de. Ama ben teknik heyetin işte saat 17'de son idman, bir saat sonra başlayacak. Orada durumuna bakılacak. Şöyle yüzde vermem gerekirse ben %70 Mertens'in yedek başlayacağını düşünüyorum yarınki karşılaşmaya. Maç kadrosunda kesin olacak bu arada. Yani bugünkü idmanda Allah korusun bir sakatlık ya da ekstra bir durum olmadığı sürece Mertens'i biz ilk 21 kişilik kadroda, maç kadrosunda göreceğiz. Ama ilk 11'de oynama ihtimalinin düşük olduğunu söyleyeyim. Hemen istersen bugünden, yani bu saatten bir muhtemel kadro da paylaşabiliriz.
Evet.
Kalede zaten Muslera var. Savunmanın sağı Sacha Boey, stoper ikilisi Nelson Abdülkerim. Nelson döndü, kart cezası vardı. Sol bek burada merak ediliyor olabilir. Sol bekte Adekugbe'nin oynamasını bekliyorum ben. Burada da ilerideki o işte yabancı dengesini biraz tutturmak ön planda olacak. Yoksa belki yine Dubois tercih olabilirdi ama Okan Hoca Adekugbe'yi oraya koyup hem yabancı sayısından, yerli denkleminden hem de Adana Demirspor'un kanat oyuncuları biliyorsun çok atletik oyuncular. Özellikle hızlarıyla ön plana çıkan çok fazla isim var. Sağ tarafta da işte Akintola var, Yusuf Sarı var. Galatasaray'ı zorlayabilecek oyuncular. O yüzden Adekugbe'yi orada düşünüyor. Torreira, Oliveira orta saha. Rashica yine 10 numarada olacak gibi gözüküyor. Yine dediğim gibi yani Mertens'in bir %20, %30'luk oynama ihtimali var ama şu anki tabloda şu saat itibariyle Rashica 10 numara, Zaniolo sağ açık, Kerem sol açık, ileride de Icardi şeklinde bir 11 bekliyorum. Eğer Mertens hazır hale gelseydi o zaman Rashica Zaniolo arasında belki Rashica daha ön planda olabilirdi.
Evet, yani Mertens'in de muhtemelen maçın ikinci yarısında oyuna dahil olması da bekleniyor. Tabii maçın da gidişatına göre diyebiliriz. Yani çok kolay bir maç değil Galatasaray adına. Kendi sahasında oynuyor olabilir ama karşıda da Adana Demirspor gibi gerçekten ceza kesecek bir takım var. Az önce senin de söylediğin isimler bazında.
Yani şu ana kadar 4 kere kaybetti Adana Demirspor sezon başından beri ki birkaç tanesi de 10 kişi kaldıkları maçlardı. Ama şöyle bir durum var. Yani Adana Demirspor çok iyi bir takım. Zaten ligdeki konumu, pozisyonu da bunun karşılığını bize gösteriyor somut olarak. Ama Galatasaray adına benim pozitif baktığım şey şu. Galatasaray bu sezon Yani görece daha zor rakiplere karşı, daha kendisini zorlayabileceği düşünülen rakiplere karşı daha iyi oyunlar ortaya koydu. Mesela sezonun ilk yarısına dönelim. İlk Adana Demir maçında Galatasaray'ın mutlak bir üstünlüğü vardı. Deplasmandaki Trabzon maçında takım yeni kurulmuş olmasına rağmen daha galibiyete yakın olan taraf Galatasaray'dı. Zaten Beşiktaş'ı iç sahada yendi. Fenerbahçe'yi deplasmanda yendi. İçeride yine Trabzon'u yendi ve bu maçların hepsinde de bariz bir şekilde daha iyi oynayan taraf Galatasaray'dı. Onun dışında zorlandığı maçlara bakalım. Mesela iç sahadaki Ümraniyespor maçı çok zorlandığı bir maç.
Kasımpaşa maçı.
Kasımpaşa maçı zorlandığı maç, İstanbulspor maçı, yani iç sahada oynanan maçların birçoğunda zorlandı Galatasaray. Yani daha görece düşük seviyedeki rakiplere karşı. O yüzden Galatasaray'ın burada yani şu an bir stres var tabii puan kaybıyla serinin bozulmasıyla birlikte. Oynayabileceği en iyi rakiple oynayacağını düşünüyorum ben. Yarın da böyle güzel, keyifli bir maç bizi bekleyecek muhtemelen. Böyle 4-2'lik falan skorların olabileceği bir maç bekliyorum ben. Adana Demirspor da çünkü hücum gücü yüksek bir takım. Bakalım yarın göreceğiz zaten.
Yani aslında senin de söylediğin gibi Galatasaray bu sezon özellikle oynamayı isteyen, oynamaya odaklı takımlara karşı daha rahat edebiliyor saha içerisinde. Yani kapanan, işte gol yememeyi düşünen takımları çözmekte de zaman zaman zorlanıyor diyebilirim. Şimdi bir izleyicimiz Mertens'i çok ısrarla sordu. Yani Mertens işte 2 aydır yok, sakatlığı nedir tam olarak diye soruyor ama bir bilgi varsa onu da aktarabiliriz.
Valla şöyle, yani kulüp o süreç zaten böyle tam deprem sürecine hassas döneme denk geldiği için biraz böyle bilgi akışında o dönem sıkıntı oldu. Yani kimse de zaten saha içiyle ilgili bir şey sormuyordu. Belinde bir problem vardı. Bildiğimiz tek şey bu. Belinde yaşadığı bir sorun var Mertens'in. Ama boyutu, detayı nedir? Kulüp açıkçası bu konuyla ilgili herhangi bir paylaşım yapmadı. Hatta ilk dönemde de maçlardan önce biz bunu sorduğumuzda da herhangi bir problem yok, oynayacak denmişti ama süreç uzadı. Biraz ben şundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Yani Mertens sezon başı antrenman yapmadı. Sözleşme sürelerinden dolayı, sözleşme durumlarından dolayı. Sonrasında geldi Galatasaray'da ritmini buldu. Dünya Kupası'na gitti. Dünya Kupası dönüşünde de gerçekten böyle yani o hani artık klişe bir tabir oldu ya bu prime Mertens halinde biz Mertens'i gördük. Biraz belki aşırı yükleme yapılmış olabilir o dönemde. Yani bu kulüp tarafıyla alakalı değil de oyuncu Dünya Kupası'nda oynamak istediği için biraz aşırı yükleme yapılmış olabilir. Bence bunun getirdiği bir sonuç. Ama yani bu hafta belki ilk 11'de olmayacak ama zaten araya şimdi bir bay haftası da girecek Galatasaray'ın. Kayseri maçıyla birlikte biz yine Mertens'in bıraktığı yerden dönüşünü izleriz diye düşünüyorum.
Yani tabii şunu da eklemekte fayda var. Hani Mertens'in de belli bir yaşı var. Bu oyuncuyu da birazcık tabii idareli kullanmak da gerekebilir zaman zaman ki mesela Trabzonspor'da Marek Hamšík'i bu şekilde görüyorduk. Yani bunu da bu şekilde örnek vermiş olabiliriz diyelim. Eklemek istediklerim varsa alacağım, yoksa yayını yavaş yavaş kapatacağız.
Vallahi işte maça dair, kadroya dair durumları ifade etmeye çalıştık. Zaten olursa, idmandan sonra yeni gelişmeler olursa onları da paylaşırız. Yarın da zaten maçla ilgili her şeyi anlatırız.
Evet, yani Futbol Plus ekranlarında zaten yayınlar tüm hızıyla devam edecek. Kanala abone olarak da önümüzdeki yayınlardan haberdar olabilirsiniz diyelim. Ayrıca bu yayını beğenerek, altına yorumlar yazarak, kendi düşüncelerinizi yazarak da bu videonun, bu yayının daha fazla Galatasaray taraftarına ulaşmasını da sağlayabilirsiniz diyelim ve tabii ki Adana Demirspor maçının da skor tahminlerini yapabilirsiniz. Yorumlarda onları da biz sonraki yayınlarımızda değerlendirmiş oluyoruz diyelim. Tekrardan ağzına sağlık diyorum ben değerlendirmelerin için, aktardığım bilgiler için diyeyim. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.